İyi olan kaldı.
İsmail, Emre ve Muhammed İşlek oynuyor.
Bir dakika arkadaşlar. Ben yayını açtım.
Yayında mıyız?
Yayındayız.
Ben giriş yapıyorum, tamam mı?
Bekle. Son kontroller.
Aslanım.
Dur bak, ben giriş yapacağım, sonra size pas vereceğim.
Ama vermem. Vermeyeceğim.
Sanırım şu an yayın. Mikrofon tamam.
Hadi.
Kamera.
Hadi oğlum.
Oğlum hala iki.
Hadi oğlum. Hadi oğlum. Dur, yerine geç de. Hadi kardeşim.
Evet, yayın başladı arkadaşlar. İyi günler.
Merhaba değerli Çukurova Görme Engelliler Spor Kulübü takipçileri. Bugün Konya 19 Mayıs Kapalı Spor Salonu'nda grup maçları tamamlandı. Son 16 turunda Çukurova Görme Engelliler Spor Kulübü ile Samsun Engelsiz Ata karşılaşacak. Grubunu lider bitiren Çukurova Görme Engelliler Spor Kulübü H grubunun ikincisi Engelsiz Ata ile başlayacak. Çukurova'da 1 numaralı bölgede Emre Çelik, 3 numarada İsmail Özden, 5 numarada Muhammed İşlek oynayacak. Bugün maç anlatımında Burakcan Gökçe ve Halilcan Coşkun bizlere yorumlarıyla eşlik edecek.
Evet, herkese merhabalar. Çukurova'yı gördüğünüz gibi gayet etkili taraftarları var. Güzel bir maç bizi bekliyor gibi. Çukurova lider bitirdi zaten grubu. Konsantre olmuş gözüküyorlar. Sağlam bir maç bekliyoruz.
Çukurova'ya bir parantez açmak gerekirse 2022 yılında büyük başarı göstererek Yükselme Ligi'nden 4. Lige yükselmişlerdi. Gayet kaliteli, savunması toplu olan bir takım.
Tecrübeliler de ayrıca.
Samsun Engelsiz Ata ise geçen yıl katıldığı Türkiye Kupası'nda kupada Türkiye üçüncüsü olarak tamamlamıştı.
Onlar da gayet başarılılar. O yüzden dirençli bir maç bekliyoruz. Güzel bir maç bekliyoruz. İzleyici kitlesi de gayet iyi gözüküyor Çukurova taraftarı olarak.
Evet, gayet dinamik, enerjili bir takımlar.
Kesinlikle. Tekrar kadroyu hatırlatalım bu arada duymayan takipçilerimiz olduğu için.
1 numarada Emre Çelik, 3 numarada İsmail Özden ve 5 numarada Muhammed İşlek yer alacak Çukurova Görme Engelliler Spor Kulübü'nde.
Samsun'u pek bilemiyoruz bu arada. Çukurova tarafında olduğumuz için onların dizilişini sadece 1, 3 ve 5 numara olarak söyleyeceğiz top geldiğinde. İsimlerini bilmiyoruz çünkü hakim değiliz.
Ekranın sağ tarafında Çukurova Görme Engelliler Spor Kulübü, sol tarafında ise Samsun Engelsiz Ata yer alacak.
Muhtemelen böyle başlayacaklar.
Centilmenliğin ön planda olduğu, seyir zevkinin yüksek, güzel bir maç olmasını dileriz. Şu an Meksika İzlanda dalgalanmasını
Çukurova'nın kilitlenmesini
Burak, masadan daha rahat çekebilirsin yukarıdan.
taraftarları sergiliyor.
Öyle mi?
Aha.
Gerçekten
Nasıl hocam?
No problem.
Şeyle yapacağım ya.
seyir zevki.
Şöyle geçişli yapacağım ama.
Aha. Tam sabit de tutabilirsin orada.
Şeyle yapacağım. Şu şey diye yaptım düşündüm. Hani zoom yaparım. Git gel yaparım diye düşündüm de. Ondan.
yayınla alakalı detayları tartışıyoruz. Size iyi bir yayın izletmek için.
Millet bana sövüyor. <laughs> Millet yorum yazıyor da.
Yorum yazan takipçilerimiz var bu arada.
13 kişiye ulaştık şu anda.
13 izleyicimize tekrar selamlar. Maçımız birazdan başlayacak.
Arkadaşlar kameramız gitgelli kameradır. Onun için sıkıntı yapmayınız.
Gören izleyicilerimiz gayet iyi takip edebilecekler zaten.
Top takipliği.
Göremeyen izleyicilerimiz için de dinleyicilerimiz için de biz gerekli aktarımları yapacağız kendilerine.
Son kontroller gerçekleşiyor. Biraz sonra
Yayına girdiğimizde 3 dakika civarı vardı sanırım.
İsmailcan abi ismi okur musun demiş. İsmailcan merhaba.
İsmail'cim selamlar. Senin adaşın da 3 numaralı bölgede oynayacak.
bu maç Sayın Hadi Coşkun, bu maçın galibi yarın Niğde ile karşılaşacak.
Selam.
Niğde Sakarya'yı teknik olarak geçti.
Arkadaşlar.
Bir önceki maçta da Niğde sanırım yedek kadrosuyla Sakarya'yı 10-0 gibi teknik bir skorla mağlup etti. Çok kendilerini yormadılar düşüncesindeyiz. Bakalım bu maç ne olacak?
Gerçekten Niğde Çukurova maçı çok çekişmeli ve güzel bir maç olacak.
Evet, güzel maç olacak.
İki güçlü takım.
Zaten artık ilk 16'nın belli olduğu eşleşmeleri oynuyoruz.
Evet.
Yarın daha çetin maçlar geçecek muhtemelen.
Maçı Kübra hocam sunuyor.
Kübra Hocam.
Hakemimiz Kübra Hoca mı?
Evet.
Evet. İyi seyirler diliyoruz şimdiden. Samsun başlıyor maça.
Top 5 3 numarada. 1.
1'e verdi. Bir numara atıyor şimdi.
Top 1 numarada. Lockout. Emre'de. Emre şutunu atıyor.
Emre'nin iyi bir şut.
Etkili bir şut.
Savunma dikkatli.
Top 5 numarada.
Yine savunma. Al.
Out. Top tekrardan Emre'de. 21 kişiye çıkmış bu arada yayınımız.
Savunmanın ön planda olduğu maç bekliyorum ben de. Bakalım. Güzel atış.
Etkili bir şut ve gol.
Gerçekten güzel bir şut ve top ağlarda.
5 numaradan. 5 numaradan top ağlarda. İsmail Başkan'ın kullandığı top.
Güzel bir atış.
Evet. Bir pas verdi.
Topun nerede olduğunu söyleyelim.
1 numaralı top. Atışını gerçekleştirdi ve out.
Olduğu yerden çıkmadı. Bir numara sanırım.
Çıkmadı. Emre.
Yerden bir.
Top 3 numarada. Evet. 5 ve gol. Top ağla.
Ne yazık ki çok talihsiz bir gol.
Evet, aslında highball olma ihtimali olan bir top bir sanırım.
Muhammed'in savunmasından sekten top ağlarda.
Biz buradan öyle gördük ama.
İsmail.
Uf.
İsmail'in çok etkili atışları var.
Çok güzel bir gol.
İnanılmaz bir şut.
Başkanın gerçekten etkili atışları var.
Ve top ağlarda.
Top 4 numara 5 numaradan içeride.
Şut ve gol yükünü sırtlayacak gibi gözüküyor İsmail Başkan.
Bir mola geldi.
Timeout Samsun sanırım.
2-1'lik üstünlüğü var. 11 dakika 2 saniye var.
Niğde'nin.
İsmail Başkan'ın attığı şutların ben farkı açmada etkili olacağını düşünüyorum açıkçası.
İsmail Döşe demiş birisi. Aferin İsmail. Evet, yorumlarınızı görüyoruz arkadaşlar.
İsmail Başkan'ın tecrübesiyle gerçekten hem
İsmail Başkanımız henüz tam prime dönemlerini yaşıyor kendisi.
Arkadaşlar tek tek konuşun diye <laughs> yazmışlar. Alperen topu sol taraf sende, sağ taraf sende, tamam mı? Top 3 numarada. Atış gerçekleştirdi. Top. Evet. Şimdi Muhammed atışını gerçekleştirecek. Top 3 numara sekti ve ağlarda.
Yine etkili bir atış.
ve bir gol daha.
Çukurova 3, Samsun 1 değil mi?
1. Doğrudur.
Sen maç anlat.
Top 1 numara Emre'de. Atışını gerçekleştirdi. Köşeden sekti top ağlarda.
Ve harika bir gol daha.
Çukurova 4, 1.
Tekniğe gitme ihtimali yüksek.
Kesinlikle öyle. Evet, top 5 numarada. Samsun oyuncuda. Bir pas verdi orta oyuncuya. Top 3 numarada. Atışını gerçekleştirdi. İsmail Başkan sektirdi. Muhammed tuttu, kurtardı. Tamamdır.
Çok iyi savunma.
İsmail Başkan kullanıyor. Atışını gerçekleştirdi. Top 4 numaradan ağlarda.
5. gol rahat.
Gol.
İnanılmaz bir şut. Evet. Top tekrar 5 numarada. 3 numaralı oyuncuya pas verdi. Top 3 numarada. Atışını gerçekleştirdi. Top 5'te Muhammed'de. Muhammed atışını gerçekleştiriyor. Top 5 numaradan sekti.
Ve top ağlarda.
Ağlarda.
Çok fazla izleyemeyeceğiz maçı galiba.
Doruk Hocam Çukurova farkı açıyor.
Şu an 6-1 değil mi?
Evet.
Oyuncu değişikliği var bu arada.
Substitution.
İsmail Sapla yazmışlar.
Bunları okumayalım.
<laughs> 12 kullan.
Bir oyuncu değişikliği var. Bunun bilgilendirmesini yapalım mı?
Evet. Samsun takımında
Oyuncu değişikliği oldu Samsun'da arkadaşlar, bir dakika.
Samsun'un savunmasını güçlendirmek istiyor olabilir.
Hemen kısa bir mola. Evet. Oyuncu değişikliği gerçekleşiyor.
10 dakika 34 saniye var.
Evet. 5 numara oyuna girdi.
Çukurova taraftarlarıyla coşturuyor.
Evet. Top Samsun'un 5 numarasında. Topu aldı. Evet, genç bir kardeşimiz bu. Top blackout.
Bence iyi bir şuttu.
Kesinlikle öyle. Top Emre'de. Emre 3 numaraya geldi. 5 numaraya geldi. 5 numara atışını kullanıyor. Aman ya Rabbi. Aman ya Rabbi.
Harika bir gol daha.
Mükemmel bir silme.
Muhtemelen yeni değişiklik yaptıkları için orayı değerlendirmek istediler. Emre'yi kullandı.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle, evet.
Ve 3 kişi de şut atıyor. İyi bir şey bu.
Top tekrar 5 numarada. Atışını gerçekleştiriyor. 1 numara Emre. Emre şu topu aldı. Olduğu yerden. Top tekrar 5 numarada. Şu an top ortada kaldı. Top şu an şey bir durumda. 10 saniye.
Evet.
Evet. Orada
Bence İsmail Başkan 7. golü atar.
1 numara defansı geçiyor. Evet.
Ya da Emre mi kullanacak?
Muhammed İşlek sanki atacak.
Muhammed işte kullanacak.
Şu an 7-1. Penaltı şansını değerlendirebilecek mi Çukurova?
Evet. Evet. Muhammed 5 numarada. Evet. Samsun tarafında bir tartışma yaşanıyor. Sahte koşu. Out. Çok minik bir out yani. Bir karış falan.
İsmail Başkan veya Emre kullansa gol olma ihtimali daha yüksekti benim fikrimce.
Bir penaltı daha veriliyor.
İllegal coaching mi?
Muhtemelen.
İtirazdan dolayı galiba.
Yok. Tekrar yok. Penaltı iptal. Tamamdır. Top 5 numarada.
Karşı takıma mı bir penaltı verilmişti?
Evet. Top 5 numara. Muhammed. İsmail Başkan'a verdi. İsmail Başkan. Top 4 numaradan de iyi defans. 3 numara atışını kullandı. Top 1'de Emre.
5 numaradan etkili bir şut. 5 numara. Out. 16 kullanıcımız şu anda yayında. Skor 8-1 değil mi? 7-1, özür dilerim arkadaşlar, 7-1.
Süreyi verelim bir de. Alpen süre.
High ball.
Ve hayvan geldi.
Samsun.
9 dakika 11 saniye var.
9 dakika 11 saniye.
Bence şutörün şutörün geçmesi lazım.
Skor 7-1. <clears throat>
Highball kullanıcı. Mesela.
Şu an penaltı kullanılacak. Penaltıyı da top tekrar top Muhammed İsmail'e verdi. İsmail 1 numaraya gitti. Atışını 1 numaradan gerçekleştiriyor.
Şöyle geliyor bence.
Aman yarabbi.
Ve gol top ağlarda.
Evet.
5 numaradan skor 8-1. Top 1 numarada. 1 numara. Çok bekledi. Topunu aldı.
Elleriyle savunmasıyla.
Mami. Mami sektirdi topunu. 5 tane ağlarda.
Harika bir gol daha.
Maç 9-1.
9-1.
Samsun oyuncu değişikliği.
Burak Hocam, skor açılımı konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani bu maç belli zaten böyle olacağı. Onun için çok da bir yorum yapmaya gerek yok.
Halilcan Hocam, yarın büyük ihtimalle Niğde'nin rakibi artık kesinleşmek üzere. Çukurova olacak. Gerçekten çetin bir maç izleyeceğiz. Siz neler söylemek istersiniz?
Onları da
Yani şimdi şöyle, Çukurova'nın savunmasını tam göremedik. Yani kullanmaya gerek duymadılar. Çok yorulmadılar. Bence bu iyi bir şey. Niğde'de dirençli bir takım. Yarın çok daha iyi maç izleyeceğiz muhtemelen.
Kesinlikle.
evet. Çukurova tarafından
Motivasyon görüntüleri.
İsmail Başkan çok geri görüyor çünkü.
evet. Oyuncu değişikliği gerçekleşti bu sırada.
Samsun'da.
Evet, 1 numaralık oyuncu değişti. Evet, 3 numara top atışını gerçekleştirdi. Evet, top Mami blackout.
Blockout. Evet.
Oyuncu değişikliği.
Bunu söylemiştik. Artık maçın bitişine yakın olduğu ve yarın düşündükleri için de.
Evet. Mami çıkıyor.
Yine 5 numaralı formasıyla.
5 numaraya girmek üzere. Zoom atalım bakalım. Atabildiğine kadar atabiliyoruz. Oha.
Evet. Spiker olarak sizi böyle sözlerden men ediyoruz. Evet. Giren arkadaşımızın lakabı da TikTok fenomeniymiş.
Zakir giriyor oyuna.
Zakir oyuna giriyor.
Zakir, evet.
Zakir etkili bir isim. Son zamanlarda
Top 1 numarada. Atışını gerçekleştirdi Emre. Top 1'de. Out.
etkisiz bir atış.
İsmail. Zakir. Zakir. Atışını gerçekleştirdi. 3 numara. 3'ten 3'e İsmail.
Başkan bakalım.
Etkili bir atış. 3'ten 3'e evet tekrardan. Tekrar 3'ten 3'e bir atış. Evet 1 numara. Emre.
Çok iyi. Zor savundular.
Aslında şey diyebilir miyiz? Bu maç direnmeye başladı Samsun takımı.
Evet, oyuncu değişikliklerinden sonra
Ve gol. Evet bu yorumun üstüne bir gol olmadı.
Evet, skoru verelim.
Skorumuz
skor 11 Çukurova 10, Samsun Engelsiz 1.
dakika.
Süre 7 dakika 27 saniye.
Son bir gol kaldı arkadaşlar maçın bitmesine. Eğer atarlarsa. Evet.
Evet, maskesine dokundu
5 numara
Zakir
Zakir.
Zakir.
ne yazık ki maske penaltısı aldı. Tutarsın Zakir diyoruz.
Fenomensin diyoruz.
Evet Zakir gözlüğünü kontrol ettiriyor şu anda. Samsun ekibi bir gözlük penaltısı kazandı. Sence bunu nasıl değerlendirebilir mi?
Bence Zakir topu tutacak.
Evet. Top 3 numarada.
Hazır bekliyor Zakir.
Arkasını döndü. Bacak arasına atışını gerçekleştirdi Zakir. Blok.
Bravo. Demiştim tutacağına.
Evet. Eğer atarsa Çukurova.
Adeta kalesinde devleşti Zakir.
Çukurova'nın
9 metre kale 1 metreye düştü Zakir varken kale küçülüyor. İnanılmaz bir savunma.
top 3 numara. 1 numaraya verdi Emre.
Bu maçın son şutu olacak mı derken
Top 5 numarada. Out. Top Emre. 3 numaraya verdi İsmail.
İsmail atışını gerçekleştirdi. Top sekti ve ağlarda.
Evet.
Ve maçı
Skor 11-1. Maçımız teknik olarak sona ermiştir. Tüm
Çukurova Görme Engelliler Spor Kulübü üst tura yükseldi.
yarınki rakipleri Niğde Görme Engelliler Spor Kulübü.
Niğde Görme Engelliler Spor Kulübü.
Yarınki maçta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Yarın gerçek bir maç olsun.